Merhabalar.
Aa!
Aynen kanka.
Nasıl vuramadım ya?
Aynen. Hayır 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 hayır. Yakalanmayacağım. Yakalayamaz. Ay! Ananı s**eyim, nasıl korktum. Ben de sana koyacağım. Oğlum hiçbir yerden hiçbir şey çıkmıyor ki.
Aa!
Yemin ediyorum vurmayacağım lan. Bak vurmuyor.
Ya
Bak istediğin zaman vurmayabiliyorsun bak.
dur lan. Sikeceğim. Lan! Aa! Dosta korku, düşmana güven veren pezevenk ya.
Oğlum hadi lan. Çem götüne ha. Yaracağım ikiye böyle tam böyle var ya böyle.
Ne?
Şırt koparacağım böyle. <laughs>
Oyunu açmadım daha amına.
Ben bunu nasıl domaltmayayım şimdi?
Abi bizim işler zahmetli yani, onu bilesin.
Ya kalk siktir telefondan çek oyununu lan.
Oha, oyunun sesi dara daran diye geliyor ama.
<laughs>
Love, love, love. Artık oynayalım ya. Bu kadar kötü bilgisayar olamaz ya. Efektleri love'a aldım ya. Burada millet Minecraft izleyecek neredeyse ya.
Sana Emo'nun göt deliğinin sesi.
Çok biliyorum. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size bir şey yapacağız. Bugün sizlerle birlikte, bugün Kadir, her şeye Kadir'le birlikte. Elin çarptı mikrofona. Sıçtın girişime ya.
<laughs>
Ya! Bugün saksafoncu Kadir'le birlikte.
Siktir lan.
Az önce ne, flüt mü çalıyordun az önce? Yapıyordun öyle.
Ya bu şey diş fırçası, ağzımı temizliyor.
He. He.
Dişlerinizi fırçalayın arkadaşlar yemek yedikten sonra. Günde iki dişinin arasına kalıyor şey böyle tavuk parçası kalıyor. Gerçi tavuk yiyebiliyor musunuz acaba? Bir sorun bakayım.
Ne alaka bu?
Pahalı pahalı kardeşim. Olmuş 150 milyon.
150 lira tava veremiyorsan siktir.
Oğlum herkes senin kadar para kazanmıyor Emo.
Lan 150 lira lan.
400 bin lira kazandığını açık edeyim mi burada şimdi senin?
400 bin lira kazansam ben burada yaşar mıyım? Nereye? Londra'ya giderim ama.
Ya oğlum karılara yediriyorsun ya paraları.
Karılar her şeydir evlat. <laughs> Bugün Granny Escape Together oynuyoruz. Nasıl okunuyor bilmiyorum. Daha önce zaten oynamıştım. Bir 7-8 ay önce mi 10 ay önce mi hatırlamıyorum. Gittik 5'er dolar verdik ve şimdi beraber oynayacağız. Videoyu geçmeden önce. <laughs> 1 liram var mı abi?
Bu salak anlatamıyor. Bunun reklamı var bir tane, ona kayıt olmanızı istiyor. Açıklamaya koyduğu linkten Sugo uygulamasını onun linkinden indirip kayıt olursanız onun için para kazanacak. Kişi başına bir ücretlendirme var. Onu açıklarız sonra alınca parayı alabilirsek bakalım inşallah.
Sikmezler seni. Aa, mod diyor. 3 vs 1 diyor ya da 3 vs A I ne amına?
Aa, yapay zeka demek. Aa, ne olabilir?
Aa.
Eşek mi amına koyayım? Aa, i, a, Aa, Emir'in tamam. <laughs> Geldi.
Gelebiliyor musun?
Geldim.
Geldim. O içinden ses geliyor lan oyunun.
O içinden ses geliyor lan oyunun.
Kapatak ya. Benim ismim yetimhane kundakçısı, ona göre.
Ses çiftli geliyor birader.
Ses çiftli geliyor birader.
Evet, onu şey yapacağız. <laughs> Oluyor amına koyayım. Kadir şey gibi oldu. Hadi oğlum sen Lova alacağım her şeyimi, dur dur. <laughs> Her yer love ya. Oynayamıyorum ya.
Karılara yazamıyorum ya.
Neyle atıyorduk lan elimizdekini?
Eydi galiba, ben de unuttum.
Vallahi bulamadım şu an.
Ananı satayım, bu nasıl hep? Oğlum sen ooo Nike Pro Tight giymişsin lan.
Elimdekini atamıyorum, sinir oldum. Nasıl atılıyor bu ya?
Ver bakayım bana, ben atabiliyor muyum? Ben sana söyleyeyim.
Veremiyorum ki, atamıyorum ki.
Ay senin yapacağın işi. Bakayım başka bir şey atabiliyor muyum? Bu ne ya?
Hangi tuşa atandı acaba? Dur onu ayarlayalım ya.
Allah bilir abi, ayarlak bir çökek bir yere de.
G tuşu. G olmaz.
Oğlum oyunda şu an şey yok mu? Öcü.
Yalnız bir şey değil mi? Granny 1'e benziyor ha. Acaba Granny'siz mi oynuyoruz şu an?
Evet ben de onu düşünüyorum şimdi, Granny yok. İlk oynadığım zaman da ölüyordum biliyor musun? Hiçbir yerde bulamadım, sonra geldi şey yaptı beni.
Bir takım müzik sesleri geliyor ama.
Burada bir tane it var lan. Çok çirkin de iti var.
He. Ya ama şey yok, Granny yok oyunda.
Ananı senden korktum amına.
Granny yok oyunda.
Harbi Granny yok ya.
Çık bakayım.
5 minutes later.
Şimdi olması lazım.
Zorluğu yaptın mı?
Zorluk fark eder mi şu an zorluk? Hep ekstrem ekstrem bir yarrak yapabildiğimiz yok ya. Habire ölüp duruyoruz sonra. Kalk artık şu yataktan, 3 saatte kalktı be.
Koyacağım.
Gel bakayım var mı Granny oyunda, şimdi bir kontrol yapalım ona.
Bence yok. Ben de aynı açtım çünkü.
Yok yok, burada da yok, çık.
Ha sikeceğim ha. Nerede oğlum bu oyun Granny ya? Oynayanlar nasıl oynuyor?
Aa bak biz olabiliyoruz. Ya Granny olacaksın ya şey. Tamam öyle de olur lan. Sen mesela beni kovala.
Şifre ne?
Birimiz mesela Granny oluruz kovalarız. Diğerimiz olur. O çok izlendiydi ha. 180K izlendi. Hatırla. Şey dersin.
Oyna dedim, niye gelmiyor?
Granny olup birbirimizi...
Madem Granny yok biz birbirimizi şey yapak o zaman. İlk kim Granny? Aa sen Granny'sin şu an.
Ben Granny benim. Bakayım nasıl Granny'yim acaba? Ben göreyim bir kendimi. Aha Granny'yim ha. Dolabın içinde uyandım.
Şey sen Granny sen ben seni çoktan yerim. Bilmediğim halde bitiririm.
Yersin yersin de.
Bitirirsem ne yapacaksın?
Yarrağımı yer. Ne yapayım oğlum? Sakso mu istiyorsun çekeyim sen?
Sana ses mes gelmiyor mu?
Bulacağım seni. Senin sesin mi?
Yani ses yapıyorum hani bir şeyler düşürüyorum mantıken.
Duydum.
Ananı avradını.
<laughs> Gel gel. Gel buraya gel. Baturay'ın memesi sarkıyor.
Uf. Sen kendini görüyor musun?
Salla Baturay memeli. Göremiyorum. Nasıl göreyim lan kendimi? Hadi yürü, azat ettim seni.
Vurma lan.
Hadi yürü.
Vurma lan.
Yürü.
Allah razı olsun.
Gerizekalı kendi kendine öldü zaten.
Ananı avradını ya.
<laughs> Ulan maşallah dediğim 2 dakika yaşamıyorlar. Gitti aşağı düştü gerizekalı.
Sanki her gün bunu oynadım da bileceğim haritayı ya. Çok merak ediyorum Granny nasıl. Aha <gasps> Ananı.
Amına koyayım <laughs> kafana.
Koyayım. Sessiz niye geliyorsun? Sessiz niye geliyorsun amına? İnsan bir geliyor meliyon bir ses seda çıkarır. Aküyü aldım.
İyi geliyorum o zaman. Bir şey söyleyeyim mi? Elinde malzeme varken seni görebiliyorum kırmızı.
Gel lan. Pıttık. Gel buraya.
Gelemiyorum. Araba nerede? Orada değil mi araba? Yukarıda mı araba?
Araba nerede bilmiyorum.
Araba yukarıda.
Ananı avradını ya. Harita işte bilmiyorum.
Neredesin lan?
Bilmiyorum ki.
Lavuk.
Niye söyleyeyim nerede? Ananı bu ne ya? İnşallah doğru yerden gidiyorumdur.
He, tamam, çaktım köfteyi.
Nerede doğdum? <gasps> Sikeyim.
Çaktım köfteyi. Gel lan buraya gel.
Bu yaşta bu fizik iyi ha iş. Bir şey değil mi ha?
Benim mi? Memelerim nasıl?
Kendini görebiliyor musun arada?
Kendimi göremiyorum. Sopayı görüyorsun. Kan var. Dur ya ben şuraya bir tane şey atayım buradan da. Sen bir geç bakayım buradan sen bir. Sen bir geç buradan hadi bakalım gir. <laughs>
Ne gülüyorsun lan, gördün mü ama?
Gördüm.
Sen duvar arkası görebiliyorsun, böyle iş mi olur ya?
Göremiyorum. Ne oldu lan? Yok oldu lan.
Duvardan geçtim.
Nasıl geçti? Neredesin şu an? Buraya mı saklandın?
Söylemeyeceğim.
Allah Allah. Oğlum nasıl bir şey? Yatağın altına mı saklandın yoksa?
Hayır.
E yok. Ama hile bu birader, öyle olmaz ki.
<laughs>
Aa konuşuyor lan bu karı. Ay fan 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 diyor. Aha. Vallahi kapıyı kapadı, gördüm. Oğlum kapıyı nasıl kapadın? Neredesin?
Sıçacağım şimdi.
Her neyse hadi saldım seni, azat ettim.
Allah razı olsun.
Gel bir çay kahve içelim oğlum lan. Korkma lan, vurmayacağım. Aha.
Senin o tuzağının amına koy.
<laughs> Çöz çöz çöz, tuzağı çöz. Amına koydum hocam.
Ya tuzağı çözene kadar ya.
Buraya gel. Duydum seni. Duydum seni.
Her zaman da aynı yerden çıkıyorsun bir geliş.
Korkma la, gel gel. Gel vurmayacağım, vallahi vurmayacağım. Gel bakayım.
Gel bir kapak alayım. Ananı avradı.
Yemin ediyorum vurmayacağım lan. Bak vurmuyorum.
Ya ben
Kur'an çarpsın vurmuyorum. O arkandaydım zaten salak. Bak istediğin zaman vurmayabiliyorsun bak.
dur lan.
Amına kodum. <laughs>
Sikeceğim. Lan! Aa! Dosta korku, düşmana güven veren pezevenk ya.
Ama merak ettim nasıl. Ya oğlum çok eğlenceli, o kadar güzel vuruluyor ki böyle kafa sesi geliyor. Lok diye böyle beyninin sesi. Gördüm seni. Aha, ühürü. Burası neresi amına bına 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 ya. Merhaba.
Ananı avradı.
Vurmayacağım vurmayacağım, gel.
Ya siktir git.
Gel hadi gel. Vallahi vurmayacağım bu sefer. Bak yukarı çıktım hatta. Bak şu kapının şifresini ben görüyorum. Söyleyeyim mi sana?
Harbi mi diyorsun? Ay böcek.
7569. O böceği vurabiliyor muyum?
Dur lan üzerine malzeme atayım.
Deniyorum.
Vurma be, üzerine malzeme atayım, ölüyor mu? Nerede lan? Çık çık çık.
At bakayım üstüne.
Anasını <gasps> amına koyayım.
<laughs>
Oğlum ben de diyorum ne oldu amına? Götüme bir don mu girdi dedim.
Ay Allah'ım ya Rabbim ya Korkma lan korkma.
Bembeyaz oldu lan, terler aktı şu an.
At bakayım üstüne.
Bak kaçıyor ha, gören tepkileri. Oluyor.
Ben şey atsam onun üstüne. O ne o engel var ya, seni kıstırdım.
Ölmüyor ya. Kara dul lan bu.
Arkaya git, arkaya git, arkaya doğru git biraz.
Ben de yiyorum ya malım. Dur lan çözeyim lan. Ne olur çöz. Siktir git buradan hadi.
Tamam hadi hadi izin verdim. Ney?
Siktir git hadi.
Bana mı?
Siktir evet.
Allah yedim seni.
<laughs> Alırım burada.
Yedim seni. Cıp. Amına koyayım.
O kadar yetişebiliyor musun ya?
Aha kafanı kesiyorum.
Son gün.
Oğlum sen kadındın, erkeğin kafasını kesiyor bu.
Kadın mıydım ben?
Kadındın, takım elbiseli bir adamın kafasını kesiyor şu an.
O tip ne ama?
Şimdi sen kur odayı, ben şey olayım.
Tamam, selamun aleyküm.
Merak etme anne beni. Dünyada tanınıyorum. Hater'ım yazıyor yorum.
La bir sus la.
Arkamdan bir yerden gelmektesin. Ay! Gördüm seni. Çok pislik bir adamım. Sen beni daha tanımıyorsun ha.
Duvar arkası
Nasıl lan? Oğlum biri daha var. Dur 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 dur. Granny var karşımda. Dur vurma.
benim zaten oğlum.
Allah belanı versin. Hayır bak arkana bak. Vurma vurma. Memelerin sallanıyor. Dur. Bak burada Granny var. Görmüyor musun bunu?
Beni mi sikiyorsun?
Yok mu sende?
Vallahi yok.
Bende Granny var. Allah belanı versin. Bak SS atayım sana istersen.
WhatsApp'tan at lan, inanmıyorum.
Fotoğraf atayım. Aklımı aldınız zaman.
Nasıl iki kişi oluyor ya?
Ben ondan korktum gidemedim.
Oha!
Yo öyle gösterme lan, SS'ini koyarsın. <laughs> Salak.
Mantıklı, ben direkt ekrandan gösteriyorum kamerayı.
Ay!
Neyse, çok konuştum.
Yakalayamazsın oğlum sen beni. Ay!
Neyi yakalayamazsın?
Ana.
Götün dibindeydim ya. Ben de çekmeceleri açıyorum otomatik ama elim alışmış.
Bir şey bulabiliyor mu bari?
Buluyorum.
Oo ben değişik değişik yerlere geldim lan. Hiçbir şey çıkmıyor ki. Ne bu? Kar kek. Ben kaçarım senden bu arada ya. Çok ciddi söylüyorum, kaçarım.
Kaçamaz. Değişik değişik yerlere geldim dedin, anladım senin nerede olduğunu.
Yo nereden anlayacağım? Sanki sesini duyuyor gibiyim ha.
Sesimi duyamazsın ki.
Et buldum. Sen buralara imkanı yok, az önce gelmedin. Canavar var. Aha geldi lan.
Ya nasıl kaybederim seni ben ya? Et buldum dedin lan, dedim eti buldum. Lan nerede bu dedim, baktım burada delik varmış. Ne olur gel bir tane vurayım.
Yokum ki ben orada. Ben yukarı çıktım salak.
Tamam neyse ben gidiyorum.
He he ben de yedim. Gerçi ben yukarıdayım, çok da sikimde. İster git ister gitme. Merhabalar.
Aaaa!
Aynen kanka.
Nasıl vuramadım ya?
Aynen.
Gerçek Granny olsaydı vururdu amına.
Sik. İlla öldürecek misin beni? Ben sana böyle yapmıyorum ama. Ben sana izin de verdim. Birkaç kere vurmadım.
Siktir git, izin vermişmiş.
Aa bu arada kaçtım lan oradan. Neredesin lan sen harbi?
Ben senin nerede olduğunu görüyorum ama bulaşmıyorum.
Nasıl görüyorsun? Kırmızı gösteriyor değil mi?
Evet. Bildim böyle yamuk yumuk böyle çarpık gibi gidiyorsun amına.
I hear you.
Kim dedi onu? Sen mi dedin?
Neyi?
Are you bir şeyler dedi, korktum amına koyayım. Kendim mi dedim acaba?
Ay!
Oğlum korkudan sağ solu devirdi amına.
Git lan! Git lan! Hayır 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 hayır. Yakalanmayacağım. Yakalayamaz. Ay! Ananı sikeyim, nasıl korktum.
<laughs>
Ay!
Oğlum sen niye karı gibi güldün abi? Korktun.
Çok korktum, ne bileyim.
Shift'e bastım ben. Shift'e bastım. Normalde yakalayamaz.
Ben de basıyorum.
Ya başını basıyor.
Oğlum o kadar malzeme buldum. Dur da bir iki dakika şey yapayım amına.
<laughs>
Ha yere şey attın he, beni yakalamak için he.
Atmadım ki.
Attın attın.
Tuzak var ya, onu mu attım? Attım.
Ha.
Elim çarptı herhalde.
Ben de seni görüyorum, sen beni görüyorsun ama.
Nasıl görüyorsun amına koyayım ya?
Yalan söylüyorum oğlum, görmüyorum zaten. <laughs> Dalga geçiyorum onunla. Ay aşağı düştüm.
Ha! Ya ben öldürecektim ya. Baktım bok gibi önüme düştün ya.
Oğlum çok eğleniyorum, bir şey söyleyeyim, bu video efsane. O like istemedin sen bu videoya, nasıl olacak?
Koyacağım.
Unutma bak sakın. Duydun beni?
Koyacağım.
Ben de sana koyacağım. Oğlum hiçbir yerden hiçbir şey çıkmıyor ki.
Aaaa!
Buraya böyle bağırma efekti ekle.
Allah Allah.
Diye böyle.
<laughs> Ben seni gördüm. Dedim bu gelecek buradan. Çok mu korktun lan?
Ya am düldüğününe bak ya. Bir şey de bulamıyorum. Çıkmıyor ki bana bir şey buradan be ya. Baba be ya. Şunlara bakıyorum. Hiçbir şey yok burada. İmdat.
<laughs>
Dur lan bari dur, sıkıştım. İzin ver bana biraz gideyim.
Tamam karı bayanı devam et.
Nasılsınız gariba yani?
<laughs> Yere bakıyor bir daha mı? <laughs> Korkma lan.
Lan ha Allah Allah, gelsen ne olur, ne yapabilirsin bana, gel.
Ananı sikeyim, ne oldu lan bir anda sen? Ha bunun içine mi girdin?
Yo.
Ya gir.
Görünmezlik bug'ı varmış.
Lan tam bunun içine girdin değil mi sen? Kutunun içine girdin sen.
Hayır.
Ya bak vuracağım bak.
Bak buradayım. Vurma vurma dur.
Aa dur böcek.
Nasılım, güzel miyim babuş?
Yemin ederim yarrağıma benziyorsun. Nesin biliyor musun? Üstündeki renk mor, dudakların.
Bir ileri geri yapsana. İleri geri yapsana bir.
Değil mi? Sen ikisini sen kendikini görmüyorsun. Hadi bir şeyler bul bak vuracağım ha.
Lan yarram sen beni nasıl vuracaksın ya? Yürü git. Daha yetişemiyorsun. Götünü kaldıramıyorsun amına koyayım. Gelmiş beni yakalayacak. Ay! <laughs>
<laughs>
İmkanı yok. İmkanı yok. Nasıl yakaladın?
Shift basıyorum.
Dur ölüyorum şu an. Lafımı kesiyorsun.
<laughs> Gene adam oldun amına koyayım.
Adam mı oldum? Evet işte.
Ya.
Nasıl yapalım? Bir de kaçsak ondan aslında. İki kişi çok iyi olur ya.
Aa iyi yap ya. Bak ben bir şey diyeyim mi? Haritada bir zaman sonra geliyor bence.
Oğlum pratikteymiş. Amına koyayım senin. Buldum tamam gel.
Aa yemin ederim hatırladım.
İki embesil oyuna girerse böyle olur.
Sen bayansın. Ben neyim, erkek miyim?
Sen de şey pembeli bayan işte demin benim olduğum.
Tamam sen de pembeli bayansın. Dudak ruj rengimiz çok kötü yani bence.
Ara malzeme ara. GG hareketler yapma lan.
Buldu beni, gel kaç kaç.
Hızlı mı koşuyor lavuk?
Normal açtın herhalde. Yavaş geliyor.
Ne yapacaksın hızlı hızlı? Ay geldi. Oğlum çok hızlı geliyor.
Ne hızlı? O mu hızlı lan?
Evet.
Bir de vurdur istiyorsun. Yavaş geliyor bu arada.
Emo neredesin? Hacı dayı. Geldi geldi, yürü yürü.
Anlamadım vurdun. Ya kapıyı kapattım. Nereye görüyorsun ya?
Ben silahın alt kısmını buldum. O bizim işimize yarar herhalde. Remote kontrolü buldum ben dayı.
O elinde dursun.
Götüme mi sokarım?
Evet. Sıra sıra.
Şuraya gelsen bak malzemeler var, gelmiyorsun. Mesela arabanın şey aküsünü buldum.
Ben ne buldum? Bu ne lan, bomboş? Boş lan.
Ne boş.
Boş bu değirmen.
Nasıl olamaz lan öyle bir şey?
Allah çarpsın boş çıktı ya. Oğlum ya ben sikeceğim ha. Acaba normal mi yoksa ben mi abartıyorum? Bu ne? Not. Siktir et. Zor modda açsaydın daha iyiydi ya.
Ya bırak ya zor modu. Ne zor modu ya? Biz oyunu bilmiyoruz.
Tamam da.
Sus lan. Tamam ben bak bu remote'u... O şey açtım. Ali dayı. Ay geldi. Geldi Granny geldi peşimde. Yardım et bana.
Allah belanı, bug'a girdim ben.
Oğlum niye biz birlikte gezmiyoruz?
Bug'a girdim ben, oynayamıyorum.
Oynuyorsun.
Hayır şu an.
Öleceksin şimdi.
Bak dönemiyorum ha.
Öleceksin gel.
Bak sana gelmeye çalışayım, gelemeyeceğim.
Gelmeye çalış. Ne bu? Safe key. Safe key ne demek?
Oğlum benim açım böyle kaldı. Bak geçen videoda da böyle oldu aynısı ya. O şey yok mu? Tahta var böyle gir çık yapıyorsun.
Hı.
Yani giriyorsun.
He.
Oraya 2-3 kere gir çık yaptım ben, bug'da kaldım.
Şey safe key neydi la safe key? Ne işe yarar ne? Nedir yani?
Aa düzeldim tamam. Kasa anahtarı.
Ha aşağıdaki.
Allah belanı vermesin.
<clears throat> Aşağıdaki mi?
He.
Nereden gördü bizi? Gel gel gel, gel kaç kaç.
Ananı avradını koş.
Kaç. Ben aşağı iniyorum o zaman. Hadi bakalım hoppa. Witch çıktı.
Bu ne amına?
Ne bileyim ben. Ya ben bunları bilmiyorum ne işe yaradığını ama.
Vallahi ben de bilmiyorum ki.
Bilsem alacağım.
Ananı avradını
Gel gidelim buralar. Aa dipçi. Aa bir şey değil mi? Bir parçası kaldı silahın.
Ya senin mikrofon patlamana sokayım ya.
Okay.
Aynı anda geldi ya Granny'ler. Altıma sıçtı.
Secret onu şey silahın parçasını buldum dayı. Nerede da bu Granny?
Bu araba manuel.
Ay bir yerden geliyor.
Ay bir yerden mi geliyor?
Aa parça.
Bir şey soracağım sana. Bak mesela Granny'de şey var ya, resim yapıyorsun.
He.
O resmi tamamlayınca ne oluyor?
Gün veriyor sana.
Ne günü?
Artı bonus bir gün.
Harbi mi diyorsun?
Bu ne? Silgi mi lan bu ne? Ha Romede kontrol. Ananı sikeyim.
Açtım ya ben orayı. Seni mi takip ediyor? Aa şey buldum. Tornavida ne işe yarar acaba?
Sen sandım.
Emoş.
He?
Tornavida nereye yarıyor?
Tornavida bayağı kullanıyorsun ya. Üst kata falan çık.
Tamam üst kata gidiyorum. Sen de gel, sen de gel.
Peşimi bıraksa bu lavuk.
Bir işe yaramıyor bu. Aa gittim aşağı. Öldüm Emo.
Öldün mü?
Yukarı çık yukarı. Seri çık lan. Kıvırta kıvırta gidiyorsun.
Ay böcek. Böcek daha korkunç.
<laughs> Böceklere bakıyorum. Aha.
Ya işte. Sırf öleyim diye var ya.
Ben bu arada senin arkanı kollayabilirim. Arkanı görüyorum.
Kollasana.
Arkanda geliyor.
Götümü kolla biraz. Ananı yanlış yere girdim.
Geldi geldi.
Yanlış yere girdim ama ne bok yiyeceğim ben o odada.
Yukarı gel benimle yukarı. La gel lan benimle yukarı.
Oğlum çok çirkinsin bu ne ya?
Güzelim ben, sus.
Ha, gülüyor bu lavuk ya.
Ay! Öldüm. Ne oldu? Vahiy mi indi sana? Bu çocuğu gördüm beni.
Nerede lan?
İn aşağı, in oradan atla.
Siktir git.
Emo bir soru soracağım sana. Çıtırtıklı mı çıtırtıksız mı? Arkanda öldün.
Ya o zincirin anasını, o zilin ta babasını ya.
Hadi bu sefer gel.
Oğlum bitirelim şu oyunu, bitirek. Bir oyunu bitirek ya.
Bitmiyor. Biz ne yapalım? Geldi arkanda.
Orospunun çocuğu.
Salak amına. Biraz da beni izle. Ne yapacağım ben bu tornavidayı dedin ki çok işe yarıyor dedin. Yaramıyor. Konuşamıyorum. <laughs> Attım aşağı.
Geldi lan, geldi lan.
Geldi değil mi?
Ananı avradını nasıl vurmadı ya?
Geldi biliyorum. Ya vuramaz, ben öyle bir şekil yaptım ki ona.
Kör oç.
Ben bu oyunu bitirmiştim bu arada, biliyor musun? Ay!
Allah'ım bitiremiyoruz. Bak şu son iki günde bir şey yapalım, yapamıyorsak siktir hop gidek ya.
Ya sonuçta biz zaten birbirimizi kovaladık mı? Video çıktı mı baba?
Yani.
Mis gibi çıktı baba.
Ve şu an
Like'ı da istedi mi baba? Bitti baba. Ya nereden gördün?
başımı döndürüyor.
Anasını sikti mi karısı? Dur. Ben saklandım.
Ya %50 %50 niye ben ölüyorum gene?
Seni öldürdü.
Aa, beni de öldürdü.
Aa, ne oldu? Gülme komşuna gelir göt diliğine.
Ya bu karı nasıl bu kadar erken geliyor buraya? Anamızı ağlattı karı. Bir de diyorsun ki bana
Hard modda aç, hard modda.
Aa, yeni bir kapı açtım. Arabanın radyatörünü aldım abi ben. Oraya atalım. Ananı gördü beni uç.
lastik. Vay takılsana amına. Allahümme yarabbim. Allahümme yarabbim. Sen öldün mü?
Elimde radyatörü geziyordum. Piçin tuzağına takıldım, öldüm.
Benim kardeşim ölmüş. Ben de ölürüm.
Son gün. Yaptık yaptık. Yapamadık. Dağılalım lan. Dağılalım amına. Son gün.
Öldük ki.
Son gün.
Nerede lan o? Aa, suratını sikeyim senin.
Harbi çok çirkin ya. Oyunun haritası benim başımda döndürdü, midem bulandı. Neyse evet arkadaşlar bu kadardı. Granny Escape dedim. Daha bu saatte sonra Granny bunu oynayan var ya, anasını avradını.